Arkadaşlar merhaba. Yeni balıklarımız geldi. Göstereyim biraz size. Geçen hafta kampanya yapmıştık. 3 günde bitti balıklar. Bu hafta üst düzey balıklar geldi. Bunlar daha kaliteli. Ama kampanya bitti. Fiyatları bir tık yüksek olacak. Yani ne kadar yüksek olur ona bakacağız. Ama balıklarımı göstereyim. Gayet güzel balıklar geldi bu hafta. Tricolor'lar, pandalar, limonlar, apaçiler. Güzel boylu, hoş balıklar geldi. Bunlar biraz daha üst düzey geçen hafta gelenlerden. Fiyatları artacak. Ama öyle aman aman bir artış olmayacak. Siyah maşallahı var. Şöyle turunculardan da göstereyim. Kafalı güzel hoş balıklar yani. <clears throat> NK Farm'ın Tiger'ından da var yine. Az var ama var yani. Tiger'dan da. Şöyle pandalar da var. Böyle pandalarımız da var. Burada yine turuncular. Apache'ler. Kaliko. Yine bir başka Tiger. Yani bu şekilde balıklarımız var. Şurada da bir tane panda göstereyim. Bu da gayet hoş bir balık. Kafa, kuyruk, vücut her şey on numara. Şöyle bir apache. Bu da yine keza güzel bir balık. Burada bir apache'miz daha var. Ya bunlar yerli üretimin zirveleri. Bu balıklar ithal gelse biliyorsunuz fiyatlar nerelerde oluyor. İthal getiriyorlar ama ben de getiriyorum zaman zaman. Ama bu kalitede olmuyor. Olsa bile fiyatlar da bunlara yakın olmuyor arkadaşlar. Yani bu fiyat, bu balıklar bu fiyata da yine bir hafta 10 gün içinde bitecektir diye düşünüyorum. Güzel balıklarımız geldi. Yarın satışa çıkacaklar. Bu akşam geç geldi. Dinlenecekler bunlar. Çünkü bakın hepsi yorgun. Ben bunları koyduğum zaman yine yorgun olacaklar akvaryumda. Yani ilk günden satışa başlayamıyoruz. O yüzden dinlendirmem gerekiyor balıklara. En az bir gün dinlenmeleri gerekiyor. Sevkiyata da bana geldikten 3 gün sonra başlıyorum. Şunun kuyruğa bakar mısın ya? Kuyruğa bak abi. Mükemmel bir balık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler diliyorum.